Emine'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle yağlı biber turşusu yapımını paylaşmak istedim. Şöyle çarlı biberlerimi yıkayıp süzdürdükten sonra tenceremin içerisine yarım su bardağı sirke, yarım su bardağı su, yarım su bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Ve bunların kaynamasını sağladım. Bir yemek kaşığı da kaya tuzu ilave ederek tuzumu erittim. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi videoda biberlerimi tencereme alıp yumuşamalarını sağladım. Biberlerim yaklaşık 1,5 kilo kadar biberim vardı. Şöyle bir küçük kase kadar da sarımsaklarımı doğradım. İçerisine karıştırıp harmanlayarak pişirmeye çalıştım. Daha sonra kavanoz kapaklarımı ve kavanozlarımı sıcak sudan geçirerek dezenfekte ettim. Böylece kavanozlarım daha çabuk vakumlanıp korunarak muhafaza edecek içindeki turşularımı. Görmüş olduğunuz gibi videoda biberlerimi kavanozlarıma yerleştirmeye çalıştım. Bu tarif çok güzel. Anında yapıp yiyebileceğiniz bir tarif. Bu yağlı turşu. Size de tavsiye ederim. Benim sık yaptığım bir tarif. İsterseniz içerisine maydanoz da doğrayabilirsiniz. Şişemi doldurdum. Kalan suyundan üzerine bir kaşık yardımıyla döktüm. Kapaklarımı iki geri bir ileri tekniğiyle kapattım. Daha sonra şişelerimi ters çevirip üzerlerini bir örtüyle örtüp soğumalarını sağladım. Soğuduktan sonra artık turşularımız hazır. Açtıktan sonra buzdolabında saklamamız gerekir. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp küçük bir yorum yaparsanız sevinirim. İzleyen herkese çok teşekkür ederim şimdiden. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.